Değerli dostlar, yeni bir gün, yeni bir sabahtan hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün bir konu seçmedim. Bugün karşılıklı bir muhabbet yapacağız. Aslında birbirimizle günlük hayatımızda konuştuğumuz bir mevzu. Tanımını belki de bulamadığımız mutluluğu konuşacağız. Mutlu muyuz? Mutsuz muyuz? Neden mutsuzuz? Ve günümüzde bakın, bugün belki işinize gideceksiniz, işte normal sosyal hayatınız devam edecek ve şöyle çevrenize bir bakın, kimsenin yüzü gülmüyor. Herkes mevcut halinde şikayetçi. Ama peki neden? İşte bu konuda hem ünlü filozofların düşüncelerini, bu konudaki tespitlerini araştırdım. İşte kendi bilgi dağarcığımla sizlere bazı ince detayları aktarmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle bir kısayla bu konuya bir girizgah yapmak istiyorum. Şimdi alimin birisine bir genç gitmiş sormuş. Efendim demiş, dünya nasıl bir yer? Demiş ki şu köprüyü görüyor musun? Evet efendim demiş. O köprünün ortasına gidip bir ev yapsam ne derler bana demiş. Veya birisi yapsa deli derler efendim demiş. İşte o dünya böyle bir yer demiş. Rahat edilecek bir yer değil. Şimdi mutluluğu kendi işte bilinçaltımızda tarifini aramaya başladığımızda aslında mutluluk düşüncelerimizin kendisidir. Yani insanı bir enerji olarak tanımladığımızda bilinçaltımıza attığımız her şey, işte o bankaya attığımız birikimlerimiz var ya, onlar gibi birikir ve bir dağ gibi tekrar zihnimizde cevap aramaya başlar. İşte bizi mutsuz eden aslında budur. Şimdi mutsuzluğa şöyle bir tanım aradığımızda herkesin mutsuzluk kavramı apayrıdır. Şimdi öğrenci sınavı kazanamamıştır, mutsuzdur. Bir girişimci iş, bir yatırım yapmıştır, zarar etmiştir, mutsuzdur. Birisi sağlık sorunları yaşıyordur, mutsuzdur. Kimileri işte evladıyla sınav oluyor. Evladını sürekli işte doktora götürüyor, il dışındaki doktorlara götürmek zorunda kalıyor. O da mutsuzdur. Ama derecesi ne? Onun için şimdi insan, Einstein'ın çok güzel bir tanımı var.
Bir insanın diyor ağzından çıkan cümleler, düşünceler bütün kainatı dolaşır ve tekrar kendisini bulur. Aslında bizi, kendimizi mutlu ve mutsuz eden de bizim zihnimizdeki düşünceler. Tabii bu konuda ünlü filozoflar, işte Yunan çağında yaşamış filozoflar neler söylemiş? Aslında yüzyıllar önce söylenen o sözler bizim hayatımızda yaşadığımız detayların ta kendisi. Bakın, Sokrates'e göre yaşamın amacı ve herkesin yaşam boyunca peşinde koştuğu en yüksek iyi mutluluktur diyor. Yine Sokrates'in öğrencisi Antisthenes, haz insanı köleleştirir diyor. Hani işte bir şeye sahip oluyoruz, bir ev alıyoruz, araba alıyoruz, bir haz duyuyoruz. Yani bir sahiplenme veya işte çok büyük paralar kazanıyoruz. Bu diyor insanı mutlu etmez. Sadece köleleştirir. Dünya nimetlerinden uzak duran ya da bunlara kayıtsız kalan, içsel bağımsızlığı engelleyen her türlü şeyden kaçınmaya ve kişinin kendi kendisine yetmesini öğütleyen bir yaşam biçimini önermiştir. Antisthenes'in mutluluğa bakışı bu. Yani kendi kendine yeten, işte kendi imkanlarıyla, kendi elinde olanla mutlu olabilme. Tabii birçok işte bizim dinimizde de alimler mutluluğu üçe bölmüşler. Dün, bugün ve yarın. İşte dünü artık gitti sorgulayamayacağımıza göre gelecekte yarına çıkacağımızı Allah biliyor. Biz bilemeyiz. Onun için ne diyor? Bugünü hayatınızın son günü gibi yaşayın. Yani mutlu olmanın tarifini bizim İslam alimleri de böyle yapmış. Ki yarın ölecek gibi ahireti, hiç ölmeyecek gibi diyor, dünyayı düşünün. İşte bu ince çizgi aslında o bilinçaltımıza attığımız endişelerimiz, kaygılarımız, işte ne bileyim başarısızlıklar, korkular, gelecek kaygısı, işte onu biz bankaya koyduğumuz paralar gibi biriktirmememiz lazım. Hani oruç tuttuğumuzda işte bilim insanları söylüyor. Aslında oruç bünyeyi aç bırakmıyor. Bünye içindeki artıkları yiyerek temizliyor. Zihnimiz de öyle, bilinçaltımız da öyle. Bilinçaltımıza ne kadar böyle karamsarlık, kötü, işte el alem, işte nedir şeyinden, kavramından, başkalarına bakıp özenti duyup daha işte böyle bizden iyi şartlarda olanları düşünerek bilinçaltımızı kirletmememiz lazım. Nasıl bedenen oruç tutuyorsak bilinçaltına da ara ara oruç tutarak orayı temizlememiz ve iyi düşüncelerle doldurmamız gerekir.
Aristoteles ise iyi olmanın iyilik yapmayla mutluluğa ulaşabileceğini öne sürmüş bir kişinin. Yani iyilik yapacaksın ve iyi olacaksın. Hani dedik ya işte ne söylerseniz dönüp dolaşıp kainatta sizi buluyor. Yunan filozof akşam yemeğinde diyor ne yediğiniz sizi mutlu etmeyebilir. Ama kiminle yediğiniz mutlu edebilir. Yine Stoa felsefesinin kurucusu Kıbrıslı Zenon'a göre mutluluk ölçülü davranmaktır diyor. Ve doğaya uygun sade yaşamaktır. Yani işte biz hayatımızda bazen ölçüyü kaçırabiliyoruz. Daha fazlası, daha fazla. Çünkü nefsin şeyi yok, doyumu yok. Yani bir araba alıyorsunuz, işte bir model yükselteyim. Ev alıyorsun, biraz daha büyüğünü alayım. İşte İstanbul'a tatile gidiyorsun, Fransa'ya niye gitmiyorum? Yani nefs doyumsuz. İşte nefsin ihtiyaç, yine bizim dinimizden alimlerin sözü. Nefsin diyor ihtiyacını karşılayan mutlu olur. Ama nefsin isteklerinin peşinden giden mutsuz olur. Yine Budha'ya göre sonu mutluluğa varan bir yol yoktur diyor. Yol mutluluğun kendisidir. Aslında bizim elimizde olan, yani imkanlarımız dahilinde sahip olduğumuz şeyler aslında mutluluğun ta kendisi. Biz onu nasıl mutluluğa çevirebileceğimiz metodu ve formülü bulmamız lazım. Bunun için de işte başta söylediğim gibi bilinçaltımıza oruç tutturup temizlememiz lazım. Platon'a göre benim hoşuma giden en güzel tanım da bu. Platon 4 maddeyle özetlemiş mutluluğu. Ölçülük, metanet, bilgelik, akıl ve tabii ki ahlak. Evet, şimdi bunları dost sohbetlerinde konuşuyoruz. Evimizde işte anne babayla kız annesiyle konuşuyor, erkek babasıyla konuşuyor ama hep şuna takılıyoruz. Elimde değil. Yani bir şey takıntı yapma, bir şeye takma elimde değil diyoruz. İşte bunun için bakın okumamız lazım. Yani bu ünlü filozofların, alimlerin, evliyaların ve aslında bilim, bak bilim artık o kadar ileri gitmiş ki insanlar bilinçaltını öyle bir masaya yatırmışlar ki insan kendi kendini mutlu edebilir, mutsuz edebilir. Bakın şayet mutluluk parayla pulla olsaydı dünyanın en zengin insanları dünyanın en mutlu insanları olurdu. Bir şeye sahip olmak, işte zengin olmak veya büyük bir makama gelmek insanı mutlu etmiyor. Mutluluğun formülü bilinçaltımızda yatıyor. İşte o formülü çözenler de mutlu oluyor. Evet, bugün de böyle bir karşılıklı muhabbet etmek istedim. İnşallah bazı anekdotlar aktarabilmişizdir. Yarın farklı bir konu ile yeniden karşınızda olma dileğiyle esen kalın.